Erkencisin bugün.
İşte boş ver amcaoğlu ya işte. İşten kovuldum.
Hadi ya. Emlakçılık işi bitti mi?
Emlakçılığı amcaoğlu bu ondan sonraki nalbur.
Oğlum nalbura ne zaman başladın da ne zaman kovuldun ya?
Ya boş ver amcaoğlu işte. Başlamadan olmadı işte boş ver ne yapacağım. Taner nerede lan hiç sesi de yok.
Çözdüm! Amcaoğlu çözdüm ben. Vallahi çözdüm bak. Çözdüm. Tuvalet işini çözdüm var ya bak muhteşem bir şey oldu he.
Ne diyorsun ya sen?
Vallahi mı?
Vallahi çözdüm lan. Gelin siz de bir görün bakalım beğenecek misiniz? Gelin.
Amcaoğlu sen var ya mucit falan değilsin ha. Sen bayağı manyaksın lan.
Manyak ki ne manyak. Ne ara yaptın ha bunu?
La oğlum o kadar da zor bir şey değilmiş ya. Dün gece böyle bir giriştim, eldeki malzemelerle bir yapayım dedim. Anda bitmiş. Ah bekleyin şimdi, hazır mısınız?
Aç aç. Ha? Ya bak herif vidaları yapmış bak görüyor musun aşağıdan buradan her yerden sarkıp geldi çabuk.
İşte karşınızda portatif tuvalet. Nasıl? Bak anlatayım amcaoğlu. Dışını plastikten yaptım, katlanabiliyor. Hem hafif hem de portatif olduğu için de taşınabiliyor yani sıkıntı yok. İç, iç hacmi de böyle bir kişinin rahatlıkla sığabileceği büyüklükte. Şu kenarında da içinde kenarında da dönüştürücü haznesi var. Ama ben o dönüştürücü haznesini biraz geliştirerek doğayı daha faydalı hale getireceğim. Birkaç tane de kimyasal buldum amcaoğlu. Hem koku sorunu olmayacak hem de atıklar bitkiler için gübre olarak kullanılabilecek. Nasıl? Ne diyorsunuz?
Ne mi diyoruz? Ne diyelim? Helal olsun demekten başka ne diyelim ki biz yani? Değil mi?
Ne yapacağız şimdi bunu tanıtmak lazım ya.
Amcaoğlu ben diyorum ki hani bu defa farklı bir şey denesek.
Ne gibi?
Tarlada çalışırken sıkıştınız mı? Eve koşacak kadar vaktiniz mi yok? Birileri görür, rahat edemem, dikizlenirim diye endişe mi ediyorsunuz? Etmeyin. T V R Havacılık ve İnovasyon Şirketi ile artık bu dertlere son. İşte karşınızda portatif tuvalet. Evet, portatif tuvalet. Gerek hafifliğiyle her yere kolayca taşıyabileceğiniz, geniş deposu ve hijyenik sistemiyle temizlik her daim yanınızda olacaktır. Kolonya. Nasıl Cemil abi? Rahat edebildin mi bari?
Rahat laf mı Ramazan? Resmen huzur buldum vallahi. Varoluşsal sancılarımdan kurtuldum. Allah sizi inandırsın. Evde miyim, tarlada mıyım belli değil.
Buyur abi.
Teşekkürler.
Cemil abi duydunuz. Tarlayı eve getiremiyoruz belki ama ev rahatlığını tarlaya getiriyoruz. Siz de bu lüksten faydalanmak istiyorsanız bu fırsatı kaçırmayın. Portatif tuvalet. Tuvalet kayıtlarımız kasaba meydanında olacaktır. Herkesi bekleriz. Gelin.
Ya helal olsun bu mucitlere. Tam benim ihtiyacım olan şeyi yapmışlar bu sefer.
Ne senini, hepimizin, hepimizin.
Ee, ne duruyorsunuz o zaman? Bakın kasaba meydanda kayıt alıyorlarmış. Hadi kayda. Hadi herkes kayda, hadi.
Gel! Gel vatandaş gel! Tuvalet kayıtlarımız burada yapılmaktadır. Bu fırsatı kaçırma vatandaş. Gel buyur, denemeden alma. Evet buyur, denemeden alma.
Allah sizden razı olsun Taner. Vallahi çok güzel olmuş. Aynı esnaf tuvalet gibi.
Ya esnaf tuvalet zaten dayı. Al bakalım al. Evet, sıradaki. Buyurun. Kolay gelsin.
Beni yaz Taner. Bana da bir tane.
Bana da. Ben de alacağım, ben de.
Tamam. ya tamam, Tamam panik olmayın ya.
Beni de yazın, beni.
Herkesi yazacağız ya. Yeter ki şu sırayı bozmayalım.
Ramazan. Ramazan ya siz ne yapıyorsunuz ya? Ya kasabanın ortasına tuvalet olur mu ya? Mevzuata göre yasak bu. Belediyeden izin almadan tuvalet muvalet açamazsınız siz buraya.
Tuvalet açmadık ki Seyfettin. Kayıt alıp gideceğiz.
E ne olacak bu tuvalet o zaman?
Oğlum reklam da mı izlemiyorsun? Portatif tuvalet temeli yok bunun. Taner'in yeri icadı.
He.
Ya ben ben portatif mortatif anlamam. Bunu kaldırın buradan. Vallahi yoksa günah benden giderse dozerle yıkarım burayı.
Sen de uzaylı yıkarsan nereye yapacak bu adamlar? Ha? Söyle nereye yapacaklar Seyfettin? Nereye yapacaklar? Ne yapacaklar yani? Hadi açıkça söyleyelim. Söyle gel. Gel söyle. Eski zamanlardaki çukur kazıp oraya mı yapalım? Ne yapalım? Belediyenin önüne mi yapsınlar?
Tamam la tamam sataşma sen de. Allah Allah tamam. Ya Seyfettin hemen kayıt alıp gideceğiz ya. Yarım saat işimiz var. Tam rahat ol sen. Hadi abiler hadi. Kayıtları alıp gidelim hadi.
Ben de yazın.
Hızlı hızlı alalım kayıtları. Gel. Hızlı hızlı alalım gidelim hadi.
Ne yapacaklar? Ne yapacaklar? Belediyenin...